Blok işlemleri bir projede sık olarak kullanılan obje veya obje gruplarını bir bütün olarak saklama ve gerektiğinde başka projelerde kullanma işleminin yapıldığı menüdür. Bu işlem için çiz menüsü altından Blok İşlemleri sekmesine girilir. Yeni bir blok oluşturmak için projenin sağ tarafında bulunan Blok Açılır menüsünden Yeni Blok işlemine girilir. Ardından ekranda bloğu oluşturan objeler seçilir. Farenin sağ tuşuna tıklanır.
Farenin sağ tuşuna tıklanır.
Daha sonra bloğun yakalama noktasının gösterilmesi istenir.
İstenir.
Karşımıza gelen yeni blok diyalog penceresinden oluşturacağımız bloğa bir isim verilir.
Tabaka renkleri
Bu pencerede içinde tabaka renkleri korunsun kutucuğu aktif yapılırsa bloğu oluşturan objelerin renkleri aynen kalacaktır. Eğer bu kutucuk pasif olursa bloğu oluşturan objeler o anda aktif olan tabakanın rengini alacaktır. Seçilmiş objeler silinsin kutucuğu aktif yapılırsa bloğu oluşturan objeler ekrandan silinecektir. Tamam butonuyla işleme devam edilir. İşlem sonucunda blok işlemleri penceresinde bloğun oluştuğu gözlemlenir. Oluşturduğumuz bloğu çizime yerleştirmek için blok üzerine farenin sol tuşu ile çift tıklanır ve ekranda istenilen yere yerleştirilir.
yerleştirilebilir.